Arkadaşlar merhaba, 21 Mart Cuma bim aktüel ürünleriyle karşınızdayız. Bu videom birazcık geç kaldı fakat global teknoloji olarak sizlere indirimli ürünlerin en kralını sunmaya devam ediyor olacağım. Bilginiz olsun. Mutlaka kanalıma abone olun. Kral indirimlerden yararlanın diyorum ve hızlıca videoya geçiyoruz. Ekranda da gördüğünüz gibi arkadaşlar, Senna'nın 65 inç Ultra HD QLED Google TV 20.990 liraya geliyor arkadaşlar. 2 yıl garanti. Kalın teker elektrikli bisiklet RSI X Pro 19.990 lira. Casper Via M40 cep telefonu 6'ya 128 6490 lira. Spark Go 2024 cep telefonu 5750 liraya geliyor arkadaşlar. Kablosuz şarj cihazı geliyor hoparlörlü 925 lira. Para sayma makinesi geliyor. Pek lazım olmaz ama 2250 lira. Menzil genişletici geliyor arkadaşlar. Wi-Fi'ler için 499 lira. Evye su borusu geliyor arkadaşlar. Yani suyun akışını değiştiriyor, 199 lira. 2 fonksiyonlu batarya ucu geliyor 89 liraya. 2 fonksiyonlu 720 derece dönen musluk ucu 89 lira. Hanımların işine yarar. 2 fonksiyonlu musluk perlatör 55 liraya geliyor. 3 fonksiyonlu batarya ucu 59 liraya geliyor. Turbo siyah cam ankastre set 8950 lira. Inverter mikrodalga fırın 1990 liraya geliyor, 20 litre. Stand mikser Profession 4250 liraya geliyor. Vakum makinesi geliyor. Kurbanda lazım olabilir veya her zaman 999 lira. Türk kahve makinesi geliyor 1390 liraya. Pottoman 3 çekmeceli derin dondurucu 6750 liraya geliyor. Buzdolabı da var, bilginiz olsun. Şarjlı süpürge geliyor 350 watt gücünde 4950 lira. Mini buzdolabı geliyor 5490 liraya 85 litre. Dikey elektrikli süpürge geliyor 999 liraya. Banyo baskül dijital cam 239 liraya. Ekmek kızartma makinesi geliyor 999 liraya arkadaşlar. Philips'ten 2 yıl garantili. Su ısıtıcı yine Philips'ten 999 liraya geliyor. Doğrayıcı 1450 liraya geliyor yine Philips'ten.
Filtre kahve makinesi geliyor 1750 liraya 1000 watt gücünde. Soğuk tutucu içecek ve makyaj dolabı 1250 liraya geliyor. Dijital çay makinesi Onvo'dan 1690 liraya geliyor. Mini blender set geliyor 1190 liraya arkadaşlar, 4 yıl garantili. Saç sakal düzeltme makinesi geliyor 319 liraya. 48 parça altın file röfyeli yemek takımı 3290 lira. Çatal kaşık bıçak seti 1799 lira. Sedef işlemeli hasır tepsi 399 lira. Altın rimli meşrubat bardağı 470 cc 189 lira. Altın rimli su bardağı 345 cc 159 lira üçlü. Yine üçlü altın rimli ayaklı su bardağı 350 cc 229 lira. Gold peçete geliyor. Peçete yüzüğü yani 3,5 santim 129 lira üçlü. Alüminyum döküm kek kalıbı 24 santim 399 lira. Çelik çaydanlık 1.2 litre 1099 lira. Derin çelik tencere 799 lira 22 santim. Karnıyarık çelik tencere 799 lira 24 santim. Cam kapaklı çelik sahan 649 lira 20 santim. Derin tencere 599 lira 22 santim. Tava 26 santim 369 lira. Karnıyarık tenceresi geliyor 599 lira 26 santim mehtaptan. Sahan geliyor 299 lira 20 santim mehtaptan. Peynir sunum tablası geliyor 289 lira 3 adet. Ahşap boncuk detaylı hasır sepet midi boy 249 lira. Ahşap boncuk detaylı hasır tepsi 299 lira. Cam vazo geliyor 229 liraya. Cam büyük kase 169 lira. Cam ayaklı meyvelik 299 lira. Cam altılı kase 249 lira. Cam kurabiyelik 119 lira. Cam altılı kupa 149 lira. Cam lokumluk üçlü 99 lira. Cam şekerlik lokumluk 69 lira. Cam kahve fincan seti 199 lira.
Cam üçlü dondurma tatlı kasesi 89 lira. Cam altılı çerezlik 179 lira. Dip baskılı çay bardağı 229 lira 6 kişilik. Kare borcam ikili set 399 lira. Ahşap kulplu standı ikili sabunluk seti 399 lira. Boncuk kulplu desenli porselen kupa 179 lira. Kare saklama kabı seti 3x750 milim 35 lira. Çelik tepsi 29x45 santim 299 lira. Kuplu badya seti 69 lira 50 kuruş. Üçlü iki rengi var. Bıçak seti 199 lira. Bu da üçlü. Güveç tencere 109 lira. Wok tava 679 lira 28 santim. 20, 32 santim Sleepy tava 649 lira. Şef bıçağı 349 lira 20 santim. Manuel rondo 500 milim 599 lira. Kelebek kurutmalık 549 liraya geliyor. Ölçüleri var. Ütü masası geliyor 699 liraya. Yine ölçüleri mevcut. Çift kişilik deluxe battaniye 200'e 220 santim 539 lira. Tek kişilik nevresim takımı 849 lira. Saten şortlu takım kadın için 369 lira. Patlı pijama takımı erkek için 499 lira. Terlik çeşitleri kadın 59 lira. Arkadaşlar videonun başında da dediğim gibi sizler için en indirimli, en kral ürünleri kanalımda paylaşmaya devam ediyor olacağım. Bu videom birazcık geç kaldı fakat malum sesimden anlayabiliyorsunuz. Dolayısıyla bu yüzden geç kaldı. Videoyu sonlandırıyorum. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.